Yani Orçun Bey'in böyle bir hareketini hiç beklemiyordum. Çünkü göstereceğini söylemişti ama göstermeden kesti. Biraz da olsa güvenimi yıktı. İnşallah bundan sonra bu şekilde gitmez. Şoktayım yani. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Beklemiyordum. Orçun Bey'den bunu beklemiyordum. Diğer arkadaşlar belki yapabilirdi. O çılgın arkadaş falan yapabilirdi ama Orçun Bey'den beklemiyordum. Umarım bundan sonrasında bu şekilde yani boya konusunda umarım bu şekilde devam etmez. Zaten öyle bir kesti ki yani simetri vermek için tabii ki kesmek zorunda artık. Bu şekilde beni bırakacak hali yok ama beklemiyordum. Yani Orçun Bey'den beklemiyordum.
Orçun Bey laf cambazlığıyla açıklıyor yaptığı hareketi.
Ben size bir şey söylemiştim. Saçı göstereceğim, elimde göstereceğim dedim kestikten sonra. Kestim ve elimde gösterdim. Böyle yaptım.
Ama kestikten sonra gösterdiniz.
Ama öyle dedim. Kestikten sonra dedim.
Bir elinizle gösterirseniz ne kadar keseceğinizi.
Göstereceğim. Elimde göstereceğim, söz.
Tamam.
Neyse.
Umarım boya konusunda aynı sorunu yaşamayız sizinle.
Umarım yaşamayız. Ama yaşamayacağız.
İnşallah.
Az kesen makasım var. Gülşen Hanım, arkadaşlar geldiğinizde, siz gelmeden önce sadece dip boyası istedi.
Hı hı.
Gerçekten bunda doğru mu?
Evet, doğru.
Gerçekten siz başımızın yanında öyle.
Gerçekten sadece dip boyası istiyorum. Çünkü saçlarım çok ince ve kırılıyor. Yani kendiniz de görmüşsünüzdür Orçun Bey.
Hı hı. Evet. Konuşmaya devam edelim.
<laughs> Hala kesiyorsunuz Orçun Bey, ona bakıyorum.
Buyurun. Evet, kesiyorum. Ve hala keseceğim.
O yüzden hani dip boyası konusunda kararlıydım, evet.
Dip boyası sadece. Peki sizce dip boyası bir değişim olacak mı?
Yani olacak zaten, saç rengi çok kötü değil. Sadece çok fazla renk var.
Hı hı.
Bu da kötü durmuyor bence. Yani abes duran bir yanı yok saçımın.
Peki bir değişime neden hazır değilsiniz? Yani sizi değişime hazır olmamakta iten bir unsur mu var?
Evet, unsur var çünkü eşim normalde uzun saç seviyor.
Hı hı.
Ama siz gördüğüm kadarıyla gittikçe kısaltıyorsunuz saçımı.
Hayır hayır, kısaltmıyorum. Boyumuz bu. Boyumuz bu.
Daha
Ve uzayacak. Evet, ben sizi dinliyorum.
evet, değişime açık değilim çünkü normalde de sevmem değişmeyi. Yani hep aynıyımdır.
Hı hı.
24 yaşındayım, 24 yıldır hep aynıyım hiç.
Ama ben daha çok gençsiniz ve ben size değişimin yakışacağını düşünüyorum. Kesinlikle düşünüyorum.
Ya ben hiç daha önce denemediğim için hani kendime böyle şeyleri yakıştıramıyorum. Belki hani o sizin fikriniz ama ben
Hı hı. Peki kendinizi hiç kuaför gözüyle düşündünüz mü? Bu adamlar her gün saç yapıyor, bizden daha iyi düşünebilir.
onu şöyle söyleyeyim yani <clears throat> çok fazla kuaför var ve hepsi çok işlerini çok düzgün yapıyor diye bir şey yok.
Çok haklısınız onda, evet.
Çok kötü işini yapan da var ve ben buna denk geldim yani.
Çok haklısınız.
Hiç beklemediğim bir yerde denk geldim.
Hı hı. Kötü bir hüsran oldu herhalde.
Çok kötü bir hüsran oldu.
Biz de şu anda herhalde onun şeyini çekiyoruz.
Evet, kesinlikle. Yani saçımın yanmasının nedeni o.
İzlerini çekiyoruz.
Benim saçlarım çok gürdü.
Hı hı.
Saçımın küsmesinin, saçımın azalmasının nedeni o.
Ben olsaydım merak ederdim. Neden bunu yaptın?
Tabii ki sordum.
<clears throat> Ne cevap verdi size?
Kötü olduğunu düşünmüyorum dedim. Kendine göre kötü.
Kötü olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Evet. Ben öyle bir cevap almayacaksınız.
Valla sizden öyle bir cevap almayacağım ama daha ilk arkadaşlar buradayken konuşurken umurumda değil diye bir kelime kullandığınızı hatırlıyorum.
Hı hı. Ve kelimemin arkasındayım. Umurumda değil.
Ama umurunuzda olmak zorunda çünkü ben kullanacağım o saçı.
Zorunda olduğunu siz düşünüyorsunuz. Ben öyle düşünmüyorum. Sanatkar olan benim. İsteyen o ama yapacak olan benim. Onun için onun düşüncesi benim umurumda değil. Benim için önemli olan buradan çıkarken çok mutlu çıkması. Onu da göreceğiz zaten.
Bugün burada benim tarzım olacak. Orçun Bey her ne kadar umurumda değil dese de benim umurumda, benim umurumda olmasa bile eşimin umurunda. O yüzden benim dediğim olmak zorunda.
Ben sizi biraz mutsuz görüyorum.
Yok, bir şey eksik değil, mutsuz değilim. Evet, mutsuz oldum çünkü nasıl bir şeyle karşılaşacağımı bilmiyorum.
2, 1 ve... Yani bunu herkes yapabilir. Herkes. Herkes yapabilir.
Umarım yanıltmazsınız beni. Yani çok güvendim size en baştan.
Ben şöyle söyleyeyim. Yani 26 seneden beri bu işi yapıyorum. Profesyonel olarak kendim 16 seneden beri bu işi profesyonel olarak yapıyorum. 10 sene sadece, yani o daha öncesi var.
Hı hı.
Fakat ben onu ondan saymıyorum. Tam olarak, tam anlamıyla 16 senedir. Onun için ve 16 sene boyunca çok nadirdir mutsuz çıkan bir hanımefendi. O hanımefendi de muhakkak ki kendiyle çelişkili bir bayan. Onun haricinde
Kendimle ilgili çelişkilerim hiçbir zaman olmadı.
hı hı,
Ama herkesin bir stili vardır, bir modeli vardır. Hani bu modelin dışına çıktığı zaman her kadın huysuz olabilir.
hı hı.
Yani bu
Peki ben size özel bir şey sorabilir miyim?
tabii ki.
Müsaade ederseniz.
Tabii ki buyurun.
Ben sizi biraz mutsuz görüyorum.
Ben mutsuz değilim.
Yani hani böyle biraz yüzünüzü soluk görüyorum, biraz ne bileyim yani bir şey eksik gibi sanki. Sanki bana öyle geldi.
Yok, bir şey eksik değil, mutsuz değilim.
Hı hı.
Sadece korkuyorum. Nasıl bir şeyle karşılaşacağımı bilmediğimden dolayı. Görünüşüm belki onu size yansıtmış olabilir ama mutsuz değilim.
Olabilir. Tabii ki, tabii ki olabilir.
Daha henüz 2 aylık evliyim. Hani bir mutsuz olacağım bir neden yok.
Ne güzel.
Evet.
Hayır, ailenizde değil. Yani olur, insan işinden dolayı mutsuz olabilir.
Hı hı. İşimden çok memnunum.
Ya hani yani
Babamla beraber çalışıyorum. Sadece belki hani size onu yansıtmamın nedeni eşim bir operasyon geçirecek haftaya.
belki geldiğinizdeki öyle mi?
Belki onunla ilgili bir yüzüme bir şey yansımış olabilir.
Geçmiş olsun.
Onun dışında bir üzüntüm çok şükür yok.
Anladım. Yani hani böyle bir durgunluk hissettiğim için bunu söylüyorum.
Doğrudur.
Hı hı.
Belki nedeni odur ama hı hı.
Olabilir. Yani ben sadece sizin şeyinizi duymak istedim.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani çok özelinize girmek istemiyorum
Yok. Hı hı. Evet, mutsuz oldum çünkü nasıl bir şeyle karşılaşacağımı bilmiyorum. Onun bir paniği vardı üstümde, onun stresi vardı. Bekleyip göreceğim. Onun için böyleyim. Yoksa bir sorunum çok şükür yok.
ama şunu itiraf edin. Beni gördüğünüzde evet belki olabilir diye düşünmüş olabilirsiniz.
Yo, size gördüğümde ilk gördüğümde de hani bana direkt güven verdiniz. Hani sırtınız dönükken döndüğünüz anda bile güven verdiniz.
Evet. Ondan bahsediyorum. Yani ben size evet onu verebilirim.
Evet.
Belki evet yapabilir diye düşünmüş olabilirsiniz.
Evet verdiniz. Yani düşündüm ama hani dediğim gibi kısa istemiyordum. Yani ilk defa saçlarımı kısa kullanacağım.
Bakın bu saç kısa değil.
Ben hiç kısa saç kullanmadım.
Kısa saç nedir biliyor musunuz? Kısa saç benimki. Siz kısa saçlı değilsiniz.
Ben şeyi merak ediyorum. Eşimin beni gördüğü zamanki tepkisini merak ediyorum Orçun Bey.
Keşke eşinizi buraya çağırsaydık da görseydiniz. Bana eşim bir operasyon geçirecek demiştiniz.
Hı hı.
Nedir bu operasyon?
Şöyle eşim daha önce benim bir rahatsızlık geçirdi. Bacağında tümör çıkmıştı bundan 6 yıl önce.
Hı hı.
O zaman bayağı büyük tedaviler görmüştü.
Evet.
Ama şu anki şeyin onunla pek bir alakası yok. Bu sadece bir hayvanlardan gelen, yıkanmamış meyve sebzeden gelen bir kist.
Hı hı.
Bir akciğerine yerleşmiş. Akciğerinden bir ameliyat olacak.
Akciğer.
Evet, akciğeri.
Bende de var o. Köpekten dolayı gelen, evet, köpekten dolayı çok köpek baktım <laughs> zamanında.
Hı hı, kedi köpekten geliyormuş zaten. Evet, bizde de kedi köpek olduğu için. Gerçi aşılı köpekten gelmiyor diyorlar ama doktor hani gelebildiğini de söyledi.
Yok yok. Evet. Ama çok bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Astıma çevirdi bende.
İnşallah şu an, evet şu an bayağı sıkıntı yaşıyor ama.
Evet, ben de astıma çevirdi.
Hı hı,
Mesela boyalar bizim kendi mesleğimizde boya çok önemlidir.
hı hı.
Boyaların kokusu yasak bana. Ama mesleğime aşık bir adam olarak bırakamıyorum mesleğimi.
Onun da aynı şekilde o da sürekli boyalarla, tozla alakalı iş var.
Ne işle meşgul?
O da bırakamıyor. Reklam işiyle meşgul. Hı hı.
Reklam çok güzel. Önler bu tarafa bu tarafa genelde nereye kullanıyorsunuz? Yönünü öğrenmek amaçlı soruyorum.
Yani ortadan da kullanıyorum, yandan da kullanıyorum. Bana çok fark etmiyor. Şu an burada oturan ben değilmişim gibi hissediyorum Orçun Bey.
Ne güzel, ben de onu vermeye çalışıyorum zaten. Ben eski Gülçin Hanım'ı kapıda bıraktım. Şu anda yepyeni bir Gülçin Hanım'la tanışacağız.
Diğer arkada yarışmacı arkadaşlar şoka girecekler diye düşünüyorum. Çünkü girerken, evet ben girerken kesinlikle kestirmek istemediğimi, sadece dip boyamı yaptırıp çıkmak istediğimi söylemiştim.
Muhakkak size şunu soracaklardır. Hı? Evet.
Ve şu an çok üstümüze geleceğini düşünüyorum.
Kesinlikle gelecekler.
Aşağıda bana arkadaşlar kesinlikle Orçun Bey'in üstüne gitmem gerektiğini, kesinlikle farklı bir tarz yapması gerektiğini, dip boyası yapıp bırakmama, hani dip boyası yapıp çıkmamam gerektiğini söylediler.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ki istediğim de oydu zaten. Hani bu baskı, bu yönde baskı yapmamı söylediler ama istediğim zaten buydu. Yani şu an çok farklı tepkiler alacağım Orçun Bey, size söyleyeyim.
Evet, alacağız.
Bayağı üstümüze gidecekler.
<laughs> Gelsinler olsun, sorun değil. Onlar da kendi yorumlarını muhakkak ve muhakkak yapacaklar. Ama orada atladıkları bir faktör var.
Hı hı.
Karşısındaki Orçun. Yani benim. Ve benimle gerçekten boy ölçüşemezler.
Kendinize bu kadar güvenmeniz güzel.
Evet. Kendime çok güveniyorum. Onun için Çünkü benim her şeye verecek bir cevabım var mantık çerçevesinde. Bana çok mantıklı geldikleri zaman ben de onlara mantıklı giderim. Ama ve lakin yorumlarında eğer ola ki şaşırdıkları bir şey olursa cevaplarını da veririm. Benim kafamdaki olan düşünceyle onların düşüncesi hiçbir şekilde aynı değil. Çünkü ben burada bir şey söylemiştim. Ben önce yıkarım müşteriyi psikolojik olarak demiştim. Yanlış buldular. Demek ki bizim kafalarımız aynı değil. Onun için ben sadece sonucu görün diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Menekşe Hanım ben dünden beri bana bir cephe almış durumda. <laughs> Rakip görüyor da o benim rakibim, açık ve net söylüyorum.
Size şey görüyor yani, rakip görüyor.
Menekşe benim rakibim olamaz. Onun için şöyle bir şey var. Bana ek süre ister misin dedi çıkarken. Ben de dedim ki benden arta kalan süreyi ben sana vereyim. Kendi programında kullanırsın dedim.
Vakit yetmezse ara. Ben sana vakit veririm.
Benim vaktim yeter. Benim vaktim yeter. Benden artanı sana vereyim, sen kendin kullanırsın.
Hadi kolay gelsin. Yok sağ ol, almayayım ben.
İyi söylemişsiniz Orçun Bey. İnşallah kendisi.
Olacak, merak etmeyin.
Hani benden ekstra alsın işte ne bileyim ben ona ekstra vereyim sonra puanlamada diyeyim ki ya benden ekstra aldın arkadaşım, ne puanı bekliyorsun sen? Hani bunu da yapmak istiyorum açıkçası. Birazcık da heyecan olsun diye. Aslında diyecektim orada o zaman bir saatini bana bırak. Demeliydim orada, bak orayı kaçırdım. Hani 2 saatte yapsın çıkarsın, bir saatini de bana versin o zaman. Niye demedim bak şimdi çok pişmanım. Gerçekten.
Gülçin Hanım kuaförü Orçun Bey'in ne kadar iddialı olduğunu merak ediyor.
Peki gördüğünüz kadarıyla kimi rakip görüyorsunuz kendinize?
Onun için valla benim memleketimden biri olsaydı görürdüm. Burada ben rakip <laughs> göremedim kendime.
Şimdi şöyle Orçun Bey, siz topuzdan bahsediyordunuz.
Hı hı.
O zaman onu duyduğumda çok heyecanlandım. Çünkü hep yaptığım model zaten. Hani ekstra bir durum olmayacaktı benim için.
Hı hı.
Belki sadece saç renginde ufak tefek değişiklikler için yönlendirecektim sizi.
Evet.
Ama karşılaştığım nokta şu an çok farklı.
Çünkü ben arkadaşlarıma siz gelmeden önce şunu söyledim. Eğer benim istediğim saç gelir ise dedim. Öyle bir ibare kullanmıştım.
Ama ilk gördüğünüzde benim istediğim saç buydu dediniz.
Nasıl?
İlk beni gördüğünüzde istediğim saç buydu dediniz.
İstediğim saç buydu. Kalite olarak, manken olarak, duruş olarak buydu. Ama saç rengi olarak bu değildi. Daha açık bir ton bekliyordum. Zaten bunu orada da söyledim. Sarışın bir bayan ya da sarışın yapabileceğim bir bayan gelir ise şartı koydum. Yani hani ben sizi mesela şimdi platin bir saç yapabileceğim bir saç olsaydı evet o zaman olurdu.
Hı hı.
Ama sizin saçlarınızın uçları gerçekten çok yorgun, yanmış. Siz de kendiniz de söylediniz.
Evet. Hı hı.
Saçınız yanmış olduğu için ben onu kendimi o potaya sokmak istemedim. Yani eğer ben size platin yapsaydım gol yerdim. Kendi kendime kaleme gol atardım.
Hı hı.
Onun için ben bunu hiçbir zaman yapmadım.
Ya zaten bana yani uyacak bir renk değil zaten platin. Hani orada gelen arkadaşlar söyledi platin uyar diye ama.
Hı hı.
Ya benim ten rengimden dolayı.
O arkadaşlar da <laughs> yani size hani gelmeden söylediler ya işte istediğini yapma şöyle böyle diye.
Evet.
Yanıltma amaçlı söylüyorlar.
Hele maviye kaçan siyah dendiği zaman şoka girdim.
Yok öyle bir şey.
Hiç böyle bir şey beklemiyordum yani oradaki arkadaştan.
Ben ha şöyle söyleyeyim. Ben Ali arkadaşın söylediği siyah dedi ya.
Evet.
Ben öyle bir patlama yapacaktım. Ama ve lakin o söyledikten sonra yani siyah yapmayacaktım.
Hı hı.
Daha farklı tonlar düşünüyordum.
Yani siyah yakın bir ton düşünüyordunuz herhalde.
Siyah tabii siyaha yakın koyu bir renk düşünüyordum.
Hı hı.
Şimdi bizim size uygulayacağımız renk de çok açık bir renk değil zaten. Koyu bir ton.
Hı hı.
Çıkınca göreceğiz.
İnşallah doğal olurum. İnşallah hiç üzülmem Orçun Bey.
Yok yok, hiç üzülmeyeceksiniz, siz rahat olun.